Sağılmış 1 litre sütümüz şu anda yerini almış bulunuyor. Arkadaşlarımız malzeme listesini gönderecekler derken gönderdiler.
Sabah sağılmış derken yalnız dikkatini çekeyim.
Buyur abi.
Şimdi tembel bir aileye denk geldi mi diyecek ki valla sabah sağılmış süt bulamadım onun için yapmıyorum tatlıyı demeyecek.
Ha, tamam. Normalde her şekilde süt olur efendim öyle.
Tamam.
Tamam, toparlayalım. Sevgili seyirciler, Urfa muhallebisi için 1 litre süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 5 çorba kaşığı buğday nişastası var. Şerbetinde 2 su bardağı su, 2 su bardağı toz şeker var. Burası şerbet. Bir de üzeri var. Üzerinde yeşil fıstık, badem ve sevgili seyirciler nar taneleri var.
Oh.
Evet, şerbetli ve nar taneleri. Yaptığımız araştırmada gül suyu da der. İsteyenler gül suyu da koyabilirler. Dedikten sonra hadi bakalım bismillah diyorum. Tencerenin içerisine ilk olarak sütü döküyoruz.
Geliyor ha geliyor.
Geliyor, geliyor, taze süt geliyor. Ya Mahmut abi çok güzel bir konuya temas ettiniz. Yani sabah sağılmadı diye falan vazgeçmeyelim. Şehir ortamındakiler bulamayanlar da normal paket sütlerden de devam edebilirler. Hiç problem yoktur yani. Şimdi abiciğim burada kolay bir tatlı. Urfa yemekleri hem lezzetli hem kolay, pratik. Ben çok seviyorum. Urfa'ya gitmişliğim var abi.
Ya, gittin mi?
Tabii Urfa'ya gittik abi.
Ne?
Urfa Kültür Günleri programına katıldım. Güzel kebapları yedik. Güzel ağırladılar.
Kendileri mi yaptı? Sen yapmadın hiç.
Yok, ben yapmadım. Urfalılar kendileri yaptılar, yedirdiler. Bir de Urfa insanı o kadar misafirperver ki.
Tabii tabii çok.
Oo, herkes ağırlamak istiyor. Oktay Ustam gelmiş, misafirimizdir. Allah razı olsun dedim yani filan böyle çok güzel bir program oldu. Urfa'ya, Urfalı bütün dostlarımıza sevgiler, selamlar gönderiyoruz İstanbul'dan. Evet efendim şimdi
Şimdi biz Urfalılar zaten gelen misafirlere karşı yani artık o yabancı demeyelim çünkü her yerde artık Türkiye birbirine karışmış.
ne güzel kardeşlik, dostluk.
Urfa'nın da şimdi %40'ı %50'si dışarıdan gelen yeni Urfalılarla dolu.
Öyle mi? Göç mü alıyor Urfa'ya? Ne diyorsun abi?
Büyükşehir oldu ya kısa zamanda şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde işte Büyükşehir Belediyesi olarak girecekler.
Maşallah. İnşallah, inşallah.
Şimdi bu Urfa'da eski bir söz vardı. Rahmetli Mustafa Dişli şairimiz dedi, Urfa'ya gelen de ağlar, giden de ağlar. Gelen şunun için ağlarmış, nereye geldim falan filan diye.
Tamam.
Gelip oradaki güzelliği gördüğü zaman da bu sefer de dönmemek için ağlarmış.
Allah Allah. Gidemiyor.
Yani gitmek istemiyor o.
Gitmek istemiyor. Görüyor musun?
Yani Urfa'mız öyle muazzam bir yer. Şimdi
Maneviyatı da çok güçlü. İnsanı güzel, misafirperver.
Tabii canım.
Oradaki İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberler diyarı.
Peygamberler diyarı diye adı geçmiş ya, peygamberler şehri. Şimdi mesela büyüklerimizden duyduk.
Evet abiciğim.
Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı zaman ilk bizzat Allah ateşe dur emrini veren,
Serin ol. Serin ol kulum İbrahim'e denildiği an
evet, ilk yani Allah'ımızın, Rabbimizin sesini duyduğu tek toprak diye söylerler.
Yüce Rabbim
Urfa'mız öyle bir şeye sahip.
Urfa. Evet.
Bunun yanı sıra zaten insanların da çok sıcakkanlıdır. Birbirimize karşı biraz şey olabiliriz.
Yok, çok sıcakkanlılar.
Ha, yabancıyı çok severiz.
Ben çünkü bizim de oturduğumuz binamızda da kapı komşumuz Urfalıdır.
Öyle mi?
Evet.
Oh. Urfalısa yaşadı, gece kapıyı çalıyor mu?
Gerçekten
Çiğ köfte yer misin bilmem ne.
geliyor abicim. Allah razı olsun.
Geliyor mu hakikaten?
Hakikaten geliyor. Yani Urfa lahmacunu, ondan sonra çiğ köfte, her şey geliyor. Allah razı olsun.
Oh.
Ama biz de evimize taşınmadan önce çok dua ettik. Ya Rabbi bize iyi komşular, güzel insanlarla komşuluk ettir diye dua ettik.
Nasip eyle.
Rabbim de duamızı kabul etti.
Zaten bu
Komşumuz da Urfalı.
devirde komşun iyi olduğu zaman var ya, yaşadın.
Elhamdülillah.
Milli piyangoda bilet bilmem ne çıkacağına komşun iyi olsun ondan bin katı iyi.
1000 kat daha iyi. Doğru söylediniz abicim. Evet efendim. Şimdi
Bu devirde biliyorsun kapıyı çalan yok ya.
yok abicim, yani artık zaman öyle değişti ki Mahmut abi. Kimse kimseyi tanımıyor. Kimse kimseyle gidip gelmezken iyi bir komşu olduğu zaman her vakit kapınızı... Allah!
Maşallah. Ne kadar geliştirmişsin ya.
Abicim ne kadar ısıyı geçirdi ya. Tam ikiyi bile dolduramadan.
Sen o şeyini niye, kulplu niye kullanmıyorsun?
Yani dedim ki hani buradan ölçeyim de dedim abi. Hani ölçülü bir şekilde su 2'ye 2 olacak ya.
Ne? Ne? Tamam.
2'ye 2 denk düşüreyim diye bu çalışmamdı Mahmut abi.
Tamam.
Yoksa başka bir niyetim yok. Abi size zahmet olacak. Bunu bir karıştırıyorum, ben geliyorum abi. Canım abim benim. Şimdi sevgili seyirciler, burada sürahinin içerisinde nişastayı öncelikle bir eriteceğim. Eritilmesi gerekiyor abi.
Tamam.
Nişasta nasıl eritilecek? Soğuk suyu koydum buraya. Yaklaşık olarak bir bardağa yakın. Suyun içerisine nişastayı alıyorum. Evet, aldıktan sonra soğuk su ile kıvamı açılır, ayran haline getirilir.
Oh.
Getirelim. Sütümüz kaynadı mı abi? Sütümüz kaynamak üzere.
Sütümüz kaynamış gibi.
Kaynamak üzere. Kıvamını bağlayacağız.
Köpükler.
Şimdi bu tatlının özelliği Fırın kabı ıslatılacak. Islatılmış olan fırın kabına dökülecek ki muhallebi gidip dibine yapışmasın diye. Böyle bir özelliği var. Şimdi bir ıslatıp geliyorum hemen abi. Geniş, en geniş kabı seçiyoruz. Ha, çok da kalın olmayacak. İşte şöyle 1 santim kadar kalınlığında olmasını istiyorum.
Bu aklıma gelmişken sana bir şey söyleyeyim.
Buyur abiciğim.
Bir dahaki yemek programında ben kenarda geleyim oturayım, sen bizim hanımı konuk al. En az bilmediğin 100 tane yemek çeşidi vardır.
Tamam. Tamam, ablamızı inşallah bir dahaki sefer ağırlamak isteriz. O zaman şöyle yapalım.
Yani gelirse öyle o kadar kolay kolay gelmez. Sen seviyor gerçi belki gelebilir ama öyle o da şeydir yani.
Öyle mi? O zaman özel davet ben buradan isim ne demiştiniz?
Işıl Hanım.
Işıl Hanım'a ben buradan bir sesleneyim. Işıl ablacığım.
Seslen abi.
Şimdi Mahmut abimiz biraz önce söylediklerini duydunuz. Allah kısmet ederse Mahmut abimizin bir dahaki gelişinde siz bizim
O da ben gelmeden davet etti. Yemek, sen bu yemek programı değil mi kardeşim?
yemek programı.
Ben yemek bilmiyorum. O yemek anlıyor. Kıbrıslı en az senin bilmediğin en az 100 tane yemek biliyordur.
Tamam. Allah razı olsun. O zaman Işıl ablamızı biz bekliyoruz. Mahmut abimiz türküler okuyor. Biz Işıl ablayla birlikte yemekleri pişiriyoruz.
Ben telefona katılırım.
Abi telefonla şey yani hat kopar bir şey olur. Tam türkü okurken konuşurken bir şey olur, kesilir mesele.
Tamam.
Ondan dolayı söyledim yani. Siz bilirsiniz. Ya ama siz olmadan olmaz ya.
Ciddi misin?
Yani olur da hani siz de olsanız daha güzel olur.
Ben de gelirim. Şaka ediyorum da. Hakikaten onu
İnşallah. Tamam, bir dahaki sefer o zaman.
çünkü sen burada mühim olan tanınmamış yemekleri, yöreleri birbirine kaynaştırıp şey etmek değil mi?
Tabii. Biz o tabii. Yöreleri kaynaştırmak. Ondan sonra unutulmaya yüz tutmuş, unutulan yemekler gün ışığına çıksın, seyircilerimize paylaşılsın, sofralarda olsun.
Yemekleri gündeme getirmek.
Niyetimiz bu abi.
Tabii canım.
Her şeyimiz halkımız için. Türkü alalım. Tamam. Türkü alacağız ama kıvam bir tıkırdadı mı? Ne yaptı abi? Ben oraya bir şey yapamadım ya. Hele.
Hareket burada, hareketlenme var.
Bir köpük durum oldu mu? Oldu.
Oldu oldu.
Evet. Şimdi sevgili seyirciler sütümüz. Canım sütüm ya. Yapma işte yani. Yıllardır birlikteyiz yani. Niye böyle köpürüyorsun da yukarıya doğru bir kaynamıyorsun? Bir kıvamını bağlayıvereyim ki burası çok önemli bir aşama da ondan dolayı Mahmut abi.
Tamam abi.
Hemen bağlayalım öyle gidelim Türkiye, olur mu abi? Bismillahirrahmanirrahim. Bir köpüğün altını bir ineyim de göreyim abi.
Sanki biraz daha mı istiyor diyorsun sen?
Hadi canım. İtiraz etme.
Hadi hadi canım, hadi canım.
Vay canına ya. Canlı yayında başımıza gelene bak ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Canlı yayında süte yalvaran aşçı ya.
Bu ne de benim başıma neyin başına gelmemiş deyip pişmiş süt. Hadi.
Aha buyurun işte.
Hareket.
Süt Oktay Usta'nın feryadını.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam.
Yani süt de iyi şov yaptı ha. Madem sen istedin dedi. Yükseliyoruz dedi.
Dedikoduya meydan vermedi.
Vermedi abi. Dedi ki hadi yükseliyoruz.
Helal olsun yani.
Gösterelim kendimizi dedi. Ya Allah ya Bismillah. Sevgili seyirciler şimdi süt kaynadı. Yukarıdan aşağıya doğru döküyorum çırpma teliyle karıştırarak. Nişastamız buğday nişastası. Dökülüyor yavaş yavaş. Dilim dilim kesilebilecek şekliyle olacak. Kontrollü bir şekilde döküyorum. Biraz kıvamı koyu olmalı. Yoksa kesemeyiz. Şerbet aralarından girmez. Hepsini döktüm. Allah bereket versin. Haydi aşçım. Göreyim seni. Karıştırıver. Tamamını döktük sevgili seyirciler. Hiç bırakmadık. 1 litre süt, 1 çay bardağı toz şeker. İçerisinde bir paket vanilya, süt var. Sonra da 5 çorba kaşığı buğday nişastası suyla açıldı. Şimdi kıvamı bağlanıyor. Bir ceylan gözü olacak. Olur musun canım? Hadi bir ceylan gözü oluver. Göreyim seni be. Hadi muhallebim benim. Mahmut abimizin de eli değdi. El lezzeti abi.
Oh.
Evet. Şimdi siz bu muhallebiden, Urfa muhallebisinden İbrahim Tatlıses abimize götüreceksiniz ya.
Yani iyi olursa götüreceğiz.
Ben bilmem, zaten siz karıştırıyorsunuz.
Şimdi o adamın lokantası var.
<laughs> Aa.
Valla ben kardeşim ben karışmam o zaman.